Merhabalar sevgili dostlar. Bundan tam on gün önce Devlet Bahçeli'nin öldüğünü güçlü bir şekilde dile getirdim. O güne kadar bu soruyu kafasında dolaştıran çok oldu. Ancak hiç kimse mertçe çıkıp Milliyetçi Hareket Partisi'ne bunu soramadı. Yani bunu yapması gereken en son insan belki de bendim ama e, kimse bunu yapmayınca ben bir delilik yaptım ve bunu sordum. Video çok büyük ilgi gördü. Şu anda altmış bin seviyesinde. Ee, Devlet Bahçeli'nin öldüğü iddiasına bizim karşımıza delil olarak beş altı tane Demli'yle, işte Mehmet Metiner'le, Nedim Şener'le, Kemal Kılıçdaroğlu'yla telefonla görüştü iddiasını e, getirdiler. Yani bize bir ses kaydı sunmadılar. Şimdi mesela şu yapılabilirdi. Sırrı Süreyya Önder bu e, telefonu görüşmesi yapıldığında telefonu açmış. Herkes dinlemiş oradan. Yani bu kozmik bir şey konuşulmuyor sonuçta. Siz de Devlet Bahçeli'nin yaşadığına dair böyle bir iddiada bulunuyorsanız böyle bir delil ortaya sunabilirdiniz ama bunu yapmadınız. Devlet Bahçeli ile bu süre zarfında görüştüğünü iddia eden bir kişi var. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nden sadece bir kişi var. O da telefonla görüştüm diyor. Ondan da emin değilim işin açık tarafı. İzzetulviyönter. Bundan yaklaşık beş altı gün önce ben telefonla görüştüm. Kendisi çok iyi dedi. Aslında bunlara genellikle e, o sorular sorulduğunda sırf soruya cevap vermiş olmak adına, durumu kurtarmak adına cevap veriyorlar. iki üç gün önce de Celal Adam bir e, benzerini yaptı. Yani kendisine mikrofon tuttular. Devlet Bahçeli'nin sağlığı dediler. İyi dedi. Bu kadar mı arkadaş? Ya bu millet koyun sürüsü mü sizin güttüğünüz? Şimdi bir adam yaşıyorsa niye bir kare fotoğrafı çıkmaz? Niye bir tane videosu çıkmaz? Adam gündem yönetiyor, efendim e, süreç yönetiyor, onunla konuşuyor, bununla konuşuyor. Çok iyi yani, dışarıdan sizin yansıttığınız enerji çok iyi. Güzel. E bu kadar iyiyse niye bunu paylaşmıyorsunuz kardeşim? Şimdi bu konuyla ilgili benim öldüğüne dair delilimi birazdan sunacağım. Ama sizin bizim öldü iddiamıza karşılık sunduğunuz delil ne? Birisiyle telefonda görüştüğü iddiası. Sen buna tanık mısın kardeşim? Hayır. Kim söylüyor bunu? Senin daha düne kadar terörist dediğin Demirtaş söylüyor. Düne kadar terörist dediğin Sırrı Süreyya Önder söylüyor. Düne kadar terörist dediğin e, Hatip Dicle söylüyor. Şu söylüyor, bu söylüyor. Yine düne kadar terörist dediğin Mehmet Metiner söylüyor.
Nedim Şener söylüyor, Kemal Kılıçdaroğlu söylüyor, Bay Kemal söylüyor, sizin ifadenizle söyleyeyim. Yani şu Devlet Bahçeli yaşıyor yalanınızı ispat edebilmek adına müracaat ettiğiniz insanların profiline bir bakın. Devlet Bahçeli, daha önce de söyledim, bir tane bu süreci yönetiyor madem, Kandil'den gelen mesajı beğenmiş. Abdullah Öcalan'ın mesajını beğenmiş. Onu anlatırken şu tarihte kurulan örgütün lideri diye bahsediyor. Ya bebek katilini örgüt liderine yükselttiniz kardeşim. Terfi yaptırdınız bebek katiline. Yeniden söylüyorum, hep söyleyeceğim. Devlet Bahçeli Ümit Özdağ aradı mı? Öyle ya yani, madem cezaevindeki insanlarla telefonla konuşabiliyoruz, Ümit Özdağ da arasın Devlet Bahçeli. Madem bu kadar barış ve kardeşlik süreci yaşıyoruz, partiden ihraç ettiği, uzaklaştırdığı, sürdürdüğü, dövdürdüğü, hatta öldürdüğü, öldürttüğü Sinan Ateş ailesini arasın, annesini arasın, çocuklarıyla konuşsun. Öbür yandan arkadaş, bu ülkeyi iki kişi parmağında oynatıyor böyle, yönetmiyor. Parmağında oynatıyor. Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli. Madem bu Devlet Bahçeli'nin sağlığı yerinde, P K K'lıları şunları bunları ar- ararken arıyor da niye bir defa ortağını aramıyor ya? Niye adayımız da adayımız dediği Tayyip Erdoğan'ı aramıyor? Niye madem Tayyip Erdoğan anayasaya uymayı beceremiyor, anayasayı Tayyip Erdoğan'a uyduralım dediği Tayyip Erdoğan'ı aramıyor? Bakın arkadaşlar, bunu söylediğim için çocuklarımdan çok özür diliyorum. Ama ben, eşim, benim babam hastanede hastayken ziyaretine gelmedi diye karısını boşamış bir adamım. Ne demek adamın ortağını aramaması? Yani böyle bir günde Devlet Bahçeli'yi Tayyip Erdoğan ziyaret etmeyecek, Tayyip Erdoğan aramayacak da ne zaman arayacak? Kimseye maval okumayın kardeşim. Devlet Bahçeli öldü. Şimdi delilimi sunacağım.
Oxford Union'ın değerli üye ve misafirleri, bugün sizlere Türk dış politikası ile ilgili bir sunum yapacaktım. Ancak şu anda bir Mart iki bin yirmi beş sabah altı yirmi beşte İstanbul'da terör ve organize suç örgütü üyeleri için yapılmış yüksek güvenlikli bir cezaevinin hücresinde bu satırları yazıyorum. Ben halen kamuoyu anketlerinde yüzde yedi ile dokuz arasında oyu olduğu görülen Zafer Partisi'nin genel başkanıyım. Münih Ludwig Maximilian Üniversitesi'nde felsefe ve siyaset bilimi okumuş, uluslararası ilişkiler ve güvenlik bilimleri konusunda uzman, yirmi sekiz kitap yazmış bir profesörüm. Üç dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi olarak görev yaptım.
Bugün yüksek güvenlikli bir hapishanede terör ve organize suç örgütü üyeleri ile birlikte olmamın nedeni ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret ettiğim iddiası ile gözaltına alınıp ardından Türkiye'nin önemli ticaret merkezlerinden birisi olan Kayseri'de yedi ay önce Türk vatandaşları ile Suriyeli sığınmacılar arasında çıkan olayları tahrik ettiğim iddiasıyla tutuklandım. Peki Kayseri'deki olaylara katıldım mı? Hayır. Kayseri'deki olaylara Zafer Partisi mensupları katıldı mı? Hayır. Olaylarda dokuz yüz seksen sekiz kişi gözaltına alındı. Hiçbirisi Zafer Partisi üyesi değil. Olaylar sırasında iki ayrı X yani Twitter paylaşımı yaparak olayların yatışması için halka polise güvenin ve evlerinize dönün çağrısında bulunmuş olmama rağmen tutuklandım. Savcı otuz Haziran iki bin yirmi dört ile iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihleri arasındaki olayları iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi üç arasında hiçbirisi Kayseri olayları ile ilgisi olmayan ve hiçbir provokasyon içermeyen bir milletvekili olarak Erdoğan'ın yanlış mülteci politikasını eleştirmek için yaptığım X paylaşımlarını delil olarak göstererek tutuklanmamı istedi ve yargıç da tutukladı. otuz dokuz gündür cezaevindeyim. Tek kişilik bir hücredeyim. Anti-terörizm uzmanı olarak terör örgütleri ile yıllarca akademik olarak mücadele ettiğim için cezaevindeki terör örgütü mensuplarından da ayrıca cezaevi yönetimi tarafından korunuyorum. Ancak bu cezaevinde sadece terör ve organize suç örgütü üyeleri yok. Erdoğan muhalifi bazı gazeteciler, belediye başkanları ve iş insanları da bu cezaevindeler. Bunlardan bazıları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin üç kez serbest bırakılmalı kararına rağmen Osman Kavala gibi yıllardır hapishanede tutuluyorlar. Benim gerçek tutuklanma nedenim ise P K K lideri Abdullah Öcalan ile yapılan müzakereleri eleştirmem. Öcalan'ın istekleri doğrultusunda anayasamızın değiştirilmesine itirazım olması. Size bugün Türk dış politikasını anlatmayı umuyordum. Ancak Türk iç politikası ile ilgili bir mektup iletmek zorunda kaldım. Oxford Union'ın değerli üye ve misafirlerini selamlarken bugün olmasa da bir gün size doğrudan hitap etmeyi umuyorum. İçten selam ve saygılarımla.
Gördüğünüz gibi aylardır hukuksuz bir şekilde belki de bu yeni çözüm sürecinin rehinesi olarak cezaevinde yatan Ümit Özdağ Hiç kameranın karşısına geçmeden gayet güzel bir salon toplantısı idare etti. Yapay zekayla. Sesi çok güzeldi. Yani bunun hani muhakeme edip de ya bu adam cezaevinde değil mi, nasıl bu videoyu çekti deyip sorgulayıp da bunun yapay zeka olacağını e, düşündükten sonra belki de bir çıkarım yapabilirdik. Yoksa bunu bize bugünün gündemini değil de başka bir şey anlatıyor olsaydı hiç dikkat etmeden evet güzel konuşmuş falan diyecektik Ümit Özdağ'a. Dolayısıyla böyle bir çağda yaşıyoruz kardeşim. Adam yapay zekayla cezaevindeki sizin hukuksuz bir şekilde cezaevine attığınız adam, cezaevindeki adam kameranın karşısına geçip bir toplantı konuşması hazırlamış gibi konuşmasını yapmış. Bunun yapıldığı bir çağda bir insanın sesini taklit etmek nedir ki yani? Şimdi mesela şu sesi, görüntüyü boş verin. Görüntü de güzel de sesi kaç tane adam bu e, yapay zekadır diyebilirdi bu sese? Kimse diyemezdi. Şimdi biz Devlet Bahçeli öldü dediğimizde sizin bize karşı sunduğunuz argüman ne? Beş tane demliyle konuştu. Mehmet Metiner'le konuştu. Kemal Kılıçdaroğlu'yla konuştu. Öteyle beriyle konuştu. Peki bir tane ses kaydı var mı? Yok. Görüntü kaydı var mı? Yok. Fotoğraf var mı? Yok. Genel merkezden bir tane genel başkan yardımcısı, genel sekreter, meclis grup başkanı, danışmanı, basın danışmanı, şudur budur. Bir tane Allah'ın kulu ben Sayın Genel Başkanımızla yüz yüze görüştüm, kendisi çok iyi diyebiliyor mu? Diyemiyor. Bakın en az on beş gündür Devlet Bahçeli ile konuştum diyen bir kişi var. Telefonla konuştum dedi. İzzet Ulviyönter. Bunlar da yani bunu hani sırf kamuoyunun gazını almak için nerede bu Devlet Bahçeli kardeşim niye açıklama yapmıyorsunuz denildiğinde sırf ona cevap vermek için yapılan bir geçiştirme yani. iki üç gün önce de Celal Adan'a soruldu İstanbul'da. İyi dedi. Sağlığı iyi dedi. Bu kadar mı kardeşim? Ya siz öyle ya da böyle sorumluluk altına girmiş ya da girmemiş devleti yöneten bir adamı uçurdunuz. Ben şundan da şüphe duyuyorum. Devlet Bahçeli niye bir tane genel başkan yardımcısıyla konuşmaz ya? Niye genel sekreteriyle konuşmaz? Niye meclis grup başkanıyla konuşmaz? Bakın ben şundan eminim. Bugün o genel merkezde Twitter'ın başına oturup Allah ömrümüzden alıp onun ömrüne versin filan diyenlerin en az yarısı Devlet Bahçeli'nin ölmesi için dua ediyordur şu anda. Hani E, büyük ihtimalle e, bir daha ayağa kalkamayacak, bir daha siyaset yapamayacak bir şekilde yatıyor şu anda. Bu zaten bir siyasetçi için öldüğü anlamına gelir. Fakat o bu durumu toparlayıp sağlığını toparlayıp eski haline kavuşmasın diye dua eden en az o ekibin yarısı dua ediyordur diye düşünüyorum. Ve Devlet Bahçeli eğer bugün e, partisinin başkanlık divanına aldığı adamlardan bir tanesiyle yüz yüze bile konuşmuyorsa belki de ölüm tehdidiyle konuşmuyordur. Yani bunlar beni öldürür falan diye düşünüyordur. Bunlara bir cevap verin kardeşim. Bunlar ciddi iddialar, bunlara bir cevap verin. Yani öyle Ahmet'le telefonla konuştu, Mehmet'e selam söyledi, e, sağlığı çok yerinde falan, bunları boş verin. Bize ses artık bizi kesmez. Bugünün gazetesini eline verin, bir fotoğrafını çekin, bir video çekin. E, konuşsun yani. Bu, o, o günün gündemiyle ilgili de konuşsun. Ya kardeşim, onun yaşında insanlar bir evladına mal bağışlayacağında noter akıl ruh sağlığı raporu istiyor. Şimdi bu adamın akıl ruh sağlığı yerinde mi yerinde değil mi bunu bilmiyoruz. Fiziki sağlığı yerinde mi değil mi bunu bilmiyoruz. Bu süreçte ne kotarıyorsunuz siz ya? Ne kotarıyorsunuz? Kandil'in mesajını olumlattınız Devlet Bahçeli'nin ağzından. Abdullah Öcalan'ın e, İmralı'dan gönderdiği mes- mesajı çok yerli yerinde bulduğunu olumlattınız. Hatta Abdullah Öcalan'a e, örgüt lideri dedirttirdiniz. Örgütü kurmuş, örgütün lideri dediniz. Yanlış hatırlamıyorsam örgüt bile ol- olmayabilir yani. Yani bebek katilini normal bir e, sivil toplum kuruluşunun lideri gibi anlattınız. Devlet Bahçeli'ye bunu yaptırdınız. Bundan sonra neyi amaçlıyorsunuz? Daha Devlet Bahçeli'nin sırtından neler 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 yapacaksınız? Ne zaman öldü diyeceksiniz? Biz öldü dediğimizde bizim karşımıza sunduğunuz tek delil onun üç beş tane adamla telefonla konuştuğu iddiası. Bunun da elinizde delil yok. Yani Sırrı Süreyya Önder diyor ki telefon ettiğinde ben açtım telefonu, herkes dinledi diyor. Ya kardeşim, kozmik bir şey konuşulmamış belli ki. Siz de bunu yapsaydınız. Hani tamam, şüpheli bir durum. İşte yapay zekayı gördük. Gene de belki inanmayacaktık ama bir şey koyun ortaya. Yaşıyor, sağlığı iyi demek de olur mu ya? Bir aydır bir partinin grup toplantısı yapılmıyor. Bir aydır parti Kadınlar Günü'nde mesaj atmaktan, Cuma tebriği atmaktan, Kandil Günü'nde bilmem ne yapmaktan, Ramazan kutlamaktan öteye bir şey yapamıyor.
Halen Hocalı katliamının soy, e, Hocalı soykırımının yıl dönümüyle ilgili Devlet Bahçeli mesaj atmadı. Bunu da söyleyeyim size. Yani madem bu kadar uyduruk kaydırık işler yapıyorsunuz. Ya bu partinin başında Devlet Bahçeli, Sayın Genel Başkanımız yirmi altı tane kitap yazdı diyen bir tane palavracı var. Utanmadan Devlet Bahçeli'nin resmi internet sitesinde de, Milliyetçi Hareket Partisi'nin resmi internet sitesinde de Genel Başkan, Sayın Genel Başkanımızın yazmış olduğu kitaplar diye bir bölüm var. Orada utanmadan bu kadar kitap yazdı diye yalan söylüyorsunuz siz. Bu kadar yalancı bir ekibe biz niye inanalım kardeşim? Sizin bizim karşımızdaki deliliniz çok zayıf. Ama benim sizin karşınızdaki delilim çok güçlü. Bir adam cezaevindeyken bir toplantıda sunum yapıyormuş gibi yapay zekaya video çektirdi kardeşim. Bizi kandırmayın. Yeter.